Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Biz soracak olursanız Allah'a şükür, hamdolsun biz de iyi. Bugün günlerden tatlı günü, annem düğün çorbası yapacak. Ondan sonra melemen yapacak. Ondan sonra cacık yapacak, değil mi anne?
Evet anneciğim, inşallah. Allah'ın kısmet ederse. Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir can dostlarım hepiniz. Bugün orucumuzun 9. günü. Değil mi?
10 10.
10 mu?
He.
Yok be.
Orada kadınlar 10 diyordu vallahi rahmet teyzem.
Ha, ben 9 sanıyordum. Hayır. Bilmiyorum da. Ön ay 31 çekiyorum Meyra.
Tamam, kaçında başladık?
22'sinde mi 23'ünde mi? 23'ünde orucuyduk. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 9.
30, 31.
Evet arkadaşlar.
Yarınmış arkadaşlar. Size video attığımız gün 10 günü hem.
Evet arkadaşlar, şöyle şehriyemi aldım içeriye ben. Güzelce kavur dedi annem. Ben daha ilk defa pişiriyorum arkadaşlar. Hiç pişirmedim bu çorbayı.
Allah Allah.
Annem çok güzel yapar. Vallahi çok yapar.
Tüh, o zaman hiç elin değmeseydin aba.
Ha bir tane de kemik suyu çıkartalım. Buna çok güzel olur kemik suyu. Sen şey de dur anne, ben bir... Bu ne? Bu nanemiz, nanemiz de bitti. Ramiş ablanın bir nane istesek.
Heh. Rabi abla gene sen. Bu da tatlımızın suyu arkadaşlar. Ben bugün halıya gittim arkadaşlar. Aslında bugün benim halım yoktu da. Ben yine de gittim. Ondan sonra bitmek üzere olan bir halımız var. Yani yolluk. Onu bitirmeye çalıştım. İşte bugün 5 mi 6 mı ne sıra dokudum. Ondan sonra modeli kapattım. Şimdi sadece bir model açılacak anne.
Evet.
Ondan sonra bitiyor halı. Kilimini yap, kes.
İyi canım. Evet arkadaşlar, şöyle şuraya alın da fazla kararmasın. Karardı mı güzel olmuyor. Tam kıvamında kızardı arkadaşlar. Şöyle annem nanesini de at dedi.
Şuna bir bakın ya.
Çok da naneli olmasın.
Zaten bir avuç attım anne, çok değil mi?
Ya ben severim de.
<laughs>
<laughs> O yüzden öyle. Aslında nane de karartıyor. Şey, kırmızı mercimek çorbası yaptım ya. Acayip kararıyor.
Ben seviyorum hiç de bile.
Yo vallahi kararıyor gibi geliyor bana.
Ötünden koku yoktu mesela mercimek çorbasında.
Nasıl? Ne kokusu olacak? Ha hey, sade yaptım ya.
Nane sade yaptım.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birazcık da salça alalım arkadaşlar. Ayşe bak, bakıyorsan bizim salçayı görüyorsun değil mi? Sizin salça gibi değil, kıpkırmızı. Azıcık daha atayım, çok olmasın bir anne.
Bugün acıktım arkadaşlar. Yemekleri duyunca daha çok aklıma geldikçe acıktım daha doğrusu. Dün sahura kalkmadıydım.
Evet, sahura kalkmıyor Meyra.
Kalkmadığım halde acıkmadıydım.
Bugün kalktı.
Bugün kalktım, acıktım. Niye? Annem yemekleri söyledi bana çünkü.
Evet. Toz biberimiz var mıydı Hümeyra şunda?
Ha, toz biberimiz olması lazım anne. Daha bir de dün benim istediğim yemek yoktu. Birazcık anneme küstüydüm ya. Ondan canım istemediydi.
Ama ne yaptı anne? Ne yaptı Hümeyra anne?
Makarna.
Hemencek bir dakikada hemen dediler.
Hemen hemen yetişti annem benim sevdiğim şeylere. Canım annem. Eline ayağına kurban olduğum abam.
Anneler öyle. Poşet biberimizi de atalım da yıldız olsun.
Hani esas ilk defa mı yapıyor?
Vallahi ilk defa yapıyorum. Arkadaşlar bu arada da ya salçasını biberini koymadan bilmiyorum öyle.
İyi biliyorsun ama yapışını. <laughs>
Çocuk da bilir onu.
Tamam anne, özür dilerim, kusura bakma.
Şöyle dünkü döktüğümüz köftelerimiz arkadaşlar. Meral ablacığım görüyorsun değil mi? Kezban teyzenin döktüğünü. Daha bugün Meral teyzenle de konuştum.
Oo.
O da mutfak temizliyormuş yazık. Torunu diyor götürdü ya diyor anneannesi diyor. Oldu mu çocuk oldu mu temizleyemiyorum diyor. Buradan da Meral ablama kocaman selamlar olsun.
Kolay gelsin, ellerinden öperim.
Evet.
Canımın içi.
Şöyle. Ay nasıl pırıltı yaptım ya.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Bugün kadayıf tatlısı efendim söyle.
Ama kızmayacağım bak.
Niye köymüş?
Dün ben yemeği sevmedim ya.
He.
Sinirlendim. Onda kaşığı şunun içine fırlattıydım. Onu.
He.
Onun içinde de şey varmış. Tabak varmış, kırılmış.
Aa, yemin et o küçük tabağı.
<laughs> Yok kız, melemen tabağı. <laughs>
Ya anlatma ya Meyra, vallahi kızarım.
Vallahi. Ama diyorum anne. Ben bilemedim ki ondan sonra çiğin içine bir baktım anne.
İyiymiş vallahi.
<laughs>
Kızmış, duyuyor musunuz?
Sağ görmeden gittim çöpe attım gayrı. <laughs>
Hangisi diye koyuyor?
Melemen tabağı var ya, kenarları böyle kıvrık kıvrık siyah olan.
Allah seni etmesin Meyra.
Annemin çiğizinden. <laughs>
Esas da çeyizliyim ha Meyra.
Esas mı diyorum kız, şaka yaptıydım.
Vallahi, vallahi bak. Nasıl sağlamdı onlar. Birini de Şerife kızdıydı. Kıran kıran ayı. Nasıl sağlammışmış vallahi.
Ama anne şişi kaldı diyecektim biliyor musun? Altı beyaz ya. Aman sarı ya. Kağıt kaldı diyecektim.
Evet arkadaşlar işte bugün şimdi birazdan da soğanlarımı bir güzelce soyayım arkadaşlar. Soğanlı menemen yapacağım. Soğanlı menemeni de severim ama çok şey der, kokar. Adamın içinden gelir böyle. O yüzden Hasbe teyzenizin melemeninden yapacağım. Kemal da bakarsa nada diyecek, can ister onu da. O da pek sever soğanlı melemeni.
Soğanlı melemen mi yapacaksın?
Soğan, domates, biber, he.
Ha. <clears throat>
Bir de yanına cacık. Daha ne olsun.
Daha ne olsun arkadaşlar.
Allah'ım büyük bir bereket versin kurban olduğum Allah.
Çok şükür ya Rabbime.
Az olsun, öz olsun. Bugün kadayıfımız da var arkadaşlar.
İlk defa tatlı yapıyor.
O zaman yapılışlarında görüşmek üzere.
Aslında şey tatlısı yapıyordum da neydi kız onun adı? İrmik Hümeyra Hanım'la Gamber Enes Çavuş sevmiyormuş.
İrmik mi?
İrmik'e yapacaktım da sevmez dediniz ya.
İrmik mi yapacaktın? Ben sevmem, evet. Ben şey olanları sevmiyorum anne.
Ne anne?
Şerbetli olan bunu da yemem.
Bu da şerbetli ama Hümür.
Ben bunu da yemem ki.
Yine
Ben bunu daha ne zaman yedim de gördüm.
bir şeyle yiyin ya, yine de tatlı olur. Dondurma falan alırsın ya.
Ne onun adı şey. Ayşe ablamlara gittik de yedim mi? Azıcık yedim.
İyi ama güzel de.
Kenarından o da onu da ablamı kırmayayım diye. Yedim, çekildim azıcık.
Güzel olmuşmuş ama.
Ellerine sağlık canım, pek güzel olmuşmuş.
Şuradan da şey alın da. Sağa sol batırmayalım.
Evet arkadaşlar, Gamber tahanlı ekmeği de aldı geldi. Şuradan Enes'e de verdik kenarında.
Onu şimdi derim ben de. İlken gitmem lazım. Nasıl şey mi? Eskikiler gibi. Şimdi bura olmuş arkadaşlar.
Yok ya.
Neyin yanına varılıyor da?
Şeyde bir tane kalmış. Onda zor yetiştim.
Anladım.
Aslında tatlı yapsan azıcık şerbet döküyorsan
Kadayıfı yapıyor ya.
Yarın Gamber ona da ablam, tamam mı?
Yani.
Hepsi bir gün olmaz. Bir günde.
olmuyor.
Evet arkadaşlar, soğanımı soydum. Güzelce doğradım. O bir kavrulsun. Lambamızı bir yakalım Gamber.
Yakayım onu.
Domatesin de çürümeye yüz tutmuşmuş arkadaşlar. Onu soyduk kabuğunu güzelce. Hazır edeyim de şöyle. Ezanımıza da az kaldı. Gamber Adem'den çok hastaymış. Aferin istiyor senden. Aferin hapı istiyor.
Aferin.
Ben he. <laughs> Aferin istiyor.
Nereden getirecek?
Anneannen var ya, geçen anneannen aldıydık ya.
Bu da çorbamız arkadaşlar.
Niye hastalanmıştın?
Grip olmuş.
Nasıl güzel olmuş ne?
Şimdi değil, akşam akşam.
Acayip güzel.
Orucunu açtım dedim, bitti.
Yaptın mı çorbayı?
Elim nasıl ağrıdı kız.
Yaptık ya. İnşallah.
Olmamış anne.
Dur daha yemeden olmamış dedim oğlum.
Ama
Tadına bir bakalım bakalım.
Allah şunda bir şey istedim. Bari nasıl yedirir ha.
Evet arkadaşlar.
Kurban olayım ya.
Ne ya?
Evet arkadaşlar. Anneannemin sinisini hazırladık.
Şöyle melemen tava biraz şey arkadaşlar, tabağa alacağım. Çukur şimdi yerken iyi olmaz. <coughs> Çorbamızı da koyduk. Bir tatlımız kaldı arkadaşlar.
Çayı da koyduk değil mi?
Çay kaynıyor mu Gamber bir bak.
Kaynamıyor anne. Az daha sonra kopuk çıkıyor havaya.
Tamam işte kaynıyordur.
Ellerine kollarına sağlık. İnce okunur ezanımızda. Kamer git başımdan. Ben ne zaman telefonu elime aldım mı benimle uğraşıyor arkadaşlar.
Seninle uğraşmıyor.
Kamber çektiğim zaman duruyor. <laughs> Gayrı kamber çekeceğim 24 saat.
Seninle uğraşmasın. Al Ahmet sen götür bunları anneciğim dökmeden. Bak abla nasıl güzel yerleştirmiş. Şunu bir resim çek nasıl duruyor böyle.
Neye götürüm anne?
Şunlar anneciğim.
Ben onu dökerim.
Annemle götürdüm.
<coughs> Anneannenkini götür o zaman.
Şiler çok önüne koymuşsun ya şu çorbaları.
Tamam anneannenkini götür o zaman hadi oğlum.
Olmaz, yapamam.
Hı, onu da biz alalım.
Ben gelene kadar tatlıyı dökme anne.
Tamam annem hadi.
Hemen geliyorum.
Açılışı sen yap hadi.
Aç kapıyı Enes. Aç kapıyı.
Kolunla açıver ablam. Ben kolumla açarım ya.
Arkadaşlar aynı yetek var gibi çayımızı da demliyor. Ne yapalım çaysız da olmuyor. Her şeyin ne derler bu? Vallahi başı çay. Çay içiyorum arkadaşlar. Namazımı kılıyorum. Çayımı içiyorum.
Bekle ben anne.
Bulaşıkları Hümeyra ile yıkıyorum. Bazen Hümeyra makineye koyuyorum.
Ha. Gel hadi dökelim.
Sonra bir yatıyorum arkadaşlar. 12'ye kadar. Sonra Kur'an'ımı okuyorum. Namazımı kılıyorum. Derken iftar, sahur bekliyor çocuklarına. Kamber davul çalmaya çıkıyor.
Ya, neydi?
Tamam annem.
Tamam. Akşam bir de pek kara olmuşmuş.
Garip leys. Garip leys. Tam kıvamında olmuş arkadaşlar.
Yavaş Kamber. Şu çömçemizi bize bir daha çömçe lazım. Kamber kırdın. Çömçeyi de çiğ bağ.
Esir çömçeye mi koyuyorsun?
Kamber dur.
Duruyorum anne böyle.
Altını sen getir. Ödettir bari çömçemizi.
Canı sağ olsun.
Can sağ olsun. Hani hangi parayla?
Davul çalıyor ya
Allah'ım gel.
Alacak mı?
parası.
Alırım almam almam.
İnşallah iyidir.
Olduğu kadar olmadığı kadar yapabilir.
Ne tosun olma bir baban gibi.
Koştu ya benden.
Allah Allah. Enes diyor ya burnundan al, ağzından al diyor. O da burnundan, ağzından al nefesi diyor.
Ağzından anne nefes.
Beni de yordu.
Üstüne de ceviz kırdık hatta arkadaşlar. Bir değişiklik olsun diye. Durun diyor bir yıl çocuklar. Önce şakalaşma sırasında ezan okunacağı zaman.
Hadi anam iyi iyi yap, iyi yap.
İnşallah.
Şöyle şerbetini bol bol yap da yiyeceğiz, yiyelim. Ama anam da bir iyi yapar.
<laughs> Oruç herhalde seni sarstı galiba.
Lafı getiremem.
İnşallah hamur mamur olmaz.
Ama olsun olsun, hamur iyi olur.
Aman ey Gamber, bütünkinde sen yedin, biz hiçbir şey yemedik.
Ha o hamur muydu?
Ne ya?
Ha hemen olmasın öyle.
Şerbeti şey olmamış, görmedin mi?
Çok mu olmuş şerbet?
Az olmuş, kaynaması az olmuş. Hep meşhur suçu. İyi oldu anne.
Hep senin yüzünden.
Ben anlamam, ben kusacağım.
İyi oldu anne, iyi oldu anne dedi.
Kokusu gelince bile sevmem ben.
Hı.
Ellerinize, kollarınıza sağlık.
<laughs> Dolanırsa öyle olur.
Gram mı girdin oğlum?
Ayağını annem bastı.
Neyse arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere canlarım. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah'a emanet olun ablalarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmanızı bekliyoruz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.